Evet, herkese selam arkadaşlar. Nasıl bu hale geldim? Şu an çok kötü gözüküyorum ama günün sonunda ya vezir ya da çok kötü geçecek bir gün bekleyecek beni. Bunu birlikte göreceğiz. O yüzden bunu kamerayı açmak istedim. Size ilk bu halimi <laughs> göstermek istedim. Hem makyaj yok hem böyle çok çirkin oluyorum şu an. Allah'ım. Neyse. Biliyorsunuz bu çorap akımı moda oldu. Bunları açacağım tabii ki. Spora gitmeden önce yapacağım. Birlikte göreceğiz. Evet, spora hazırlanmadan önce sizinle yemeklerimi paylaşmak istiyorum. Şöyle bir patates, yoğurt ve tabii ki proteinimiz, ton balığımız light olmasına dikkat ediyorum. Bunlara dikkat ediyorum. Protein oranını yüksek almaya dikkat ediyorum. Çünkü kış olduğu için birazcık büyüme aşamasındayım. Bulk yapmak istiyorum. Yaza doğru da diyete gireceğim ve sizi burada bir minik fareyle tanıştırmak istiyorum. <laughs> Evet, bugün sırt günü yapacağım için şöyle sevdiğim bir tight ve sırtım dekoltesi olacağı için de şöyle sırt dekolteli bir bluz giyeceğiz. Saçlarımı açacağım ama önce üstümü giyinmem lazım. Ondan sonra makyajımı yapıp en son saçlarımı açacağım. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet, kıyafetimiz böyle oldu. <clears throat> İçine bilerek böyle bir bra giyiyorum. Sırt dekoltemi göstersin diye. Çünkü sırt açık yani. Çok güzel oldu.
Kanmış, mekanmış, dünya kimin umrunda? Bilemezsin kendimden geçtim, gelemem kendime yar. Gelemem kolay kolay. O ya yalnızlığına yaz, uzağımda Ağustos'a yaz. Seni edeceğim bu yaz, bağır avaz avaz.
Şimdi de pudra süreceğim. Ben pudrayı falan, yani ben bütün makyajımı elle yapmayı daha çok seviyorum ve daha kalıcı olduğunu ve daha güzel dağıttığımı düşünüyorum. O yüzden elle yapıyorum. Yani bunu da buradan belirteyim. Tabii bu makyaj videosunu sahnelerini hızlı hızlı geçeceğim. O yüzden beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Duyduğum ellere bakmadı gitti, dönmedi bile arkası. Duyduğum Yarmış, yerini yerler almış çoktan ben.
Evet, hazır mısınız? Bu saçı artık açıyorum. Ben lastikle de bağlamıştım. Şey olmasın diye. <laughs> Ay, lastik çıkmıyor. Ne yapsam? Ah, elim lastiği çıkarttım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Marilyn Monroe gibi oldum. Saça bakar mısınız? <laughs> Çok komik. Neyse, diğerini açalım mı? Diğerini açalım bir saniye. Yine tel toka şey yapmıştım. O tel tokayı çıkaralım. Çıkardık. Şimdiki çorabımıza. <laughs> Çok tatlı ve çok değişik yani. Diğerleri açınca nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Hepsini çıkardıktan sonra tekrar geleceğim. Evet kızçelerim. Saçım böyle oldu. Bakın. Çok güzel. Hepsi birazcık kısa olduğu için çok fazla belli durmuyor. Ama çok güzel. Böyle Marilyn Monroe gibi olmadım ya. Bakın. Çok güzel oldu. Bayıldım. Çok bayıldım. Siz de bayıldınız mı? Yorumlarda belirtin lütfen. <laughs> Evet, gidiyoruz. Evet, size şimdi sırt kası göstereceğim. Evet, şimdi hazırlandım ve artık spordan çıkış yapıyorum. Eve gideceğim. Şöyle bir fit check yine. Her zaman gibi. Ve artık eve gidelim. Birazcık dinlenelim çünkü yarın iş var. Evet, eve geldim şimdi ve bu güzel makyaja veda edeceğim. Tabii ki üstümü falan değiştireceğim. Yemek falan yiyeceğim. Biliyorsunuz ki spordan sonra protein şart. Protein almamız gerekiyor. Protein alacağım. Sonra çekebildiğim yerleri çekerim. Eğer çekemezsem de artık diğer güne aktarırım diye düşünüyorum. Şimdiden kamerayı artık ne zaman açarım bilmiyorum. Size öptüm. Kendinize dikkat edin.
Evet, herkese selam. Kamerayı bir gün sonra açtım. Yani gündüz işe gittim. Bu da iş kıyafetim zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle yapabiliriz. Bu da iş kıyafetimde o kadar yorgunum ki hemen duş almak istiyorum. Duş alacağım. Ondan sonra yemek falan yiyeceğim. Bugün spora gitmeyeceğim çünkü çok yorgunum. Dün zaten üst vücut antrenmanı yapmıştım. Ondan bir gün önce alt vücut antrenmanı yaptım. O yüzden alt vücudu 2 gün dinlendirmek istiyorum. O yüzden yarın yapacağım. Bir şeyler yapmak istiyorum yarın için, böyle hem protein oranı yüksek hem karbonhidrat oranı yüksek bir şeyler yapmak istiyorum. Bakalım eğer yaparsam, üşenmezsem beraber yapabiliriz. Şekerim, neler yaptım kısa bir şekilde. Öyle yani, şimdilik kapatıyorum tekrar. <laughs> Evet, herkese selam. Kamerayı anca açıyorum. İşe geldim. Kahvaltı yapacağım. Kahvaltıda sabah erken kalktım ve saçlarımı şey yapmıştım. Yine çorapla örmüştüm. Onu açtım. Hafif makyaj yaptım. Takımı taktım. Bakın. Onun dışında bugün kahvaltı yapacağım. Omlet hazırlamıştım. Ondan sonra ay, ve kahvem. Americano. Bugünün menüsünde mercimek çorbası var. Çünkü iş yerinde şu an mercimek çorbası var. Onun dışında omletimi yiyeceğim. Sonra vasa yiyeceğim. Salatalık falan filan bakalım. Böyle devam ediyor. Yine kamerayı açarım. Attım. Mükemmel. Chia, yoğurt, protein tozu. Gerçekten mükemmel yani. Bayılıyorum. Bir gece dolap bekletilse kıvam olarak daha güzel olur.
Yani puding gibi olur tadı. Bundan eminim. Şu an bitirmek üzereyim ve bitsin istemiyorum. Bence tatlı ihtiyacımı da karşıladığını düşünüyorum. Çok güzel. Evet, selam. Spora gideceğim. Yeni aldığım bir far paletini denemek istiyorum. Hangisini desem? Şunu deneyeyim. Üstümle uyumlu olsun istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Bir şey diyeceğim. Oradan bile bellidir bence. Bakın. Bakın. Aşırı iyi. Pigmentini çok beğendim. Neyse, maskaraya geçelim. Maskara süreceğiz. Ondan sonra artık makyajımın bitmiş haliyle ekrana geleceğim. Haberiniz olsun. Öptüm.
Dayanışma ve düzene uymayı. Teşekkür eder, keyifli antrenmanlar dileriz.
Evet kızlar, makyajım böyle oldu. Ben çok beğendim. Mavi, mavi ve mavi. Mükemmel uyum yakaladık bence. Antrenman da güzel geçecek, inanıyorum. <sighs> Sizi öpüyorum. Çekebilirsem çekerim ama utanırsam çekemem. Lütfen kusura bakmayın utanırsam. Arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki gerçekten yani her yerimden ter fışkırıyor. Zaten işten çıktığım için ekstra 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 yorgunluk var. Bugün çok fazla ağır girmedim. Yani tamam girdim, yalan yok, birazcık girdim ama çok fazla ağır girmedim yani. Çünkü daha yapmam gereken birkaç daha hareket vardı aslında. Ama onları yapamadım. Neyse. En azından hiç yapmamaktan iyidir. Bugün makyajımı çok beğendim gerçekten. <laughs> Hiç akmadı. Zaten yüzüme bir şey sürmüyorum biliyorsunuz artık. Zonutin tedavisi bittiği için. Şu an <coughs> gayet güzel durumda. O yüzden zaten <laughs> allık sürmeme gerek kalmadı. Şu an doğal allık gibi oldu yani. Kıpkırmızı oluyorum ben hemen. Hemen kızarıyorum. Öyle arkadaşlar. Sonra eve gideceğim. Proteinimi yiyeceğim. Işık kapandı. Açalım hemen. Proteinimi yiyeceğim. Ondan sonra kahvemi içeceğim. Ve ondan sonra da birazcık dinlenirim. Telefon falan bakarım. Bir şeyler bakarım. Ondan sonra uyuma moduna geçebiliriz. <laughs> Ve vlogu burada kapatacağım. Yani benim hayatım genel olarak spor, ev, iş üzerine kurulduğu için vloglarım da ekstra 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 <laughs> farklı bir şey olursa hafta sonları da işte bir yerlerde bir şeyler içmeye, buluşmaya, ne bileyim gezmeye falan gidebilirim. Ama bütün hafta içi biliyorsunuz ki zaten işten çok 6'da falan çıkıyorum. Sonra burada buluyorum kendimi. O yüzden yani yine tabii ki ekstra sırf bu kanal için daha fazla gezeceğim, daha fazla şeyler çekeceğim. Takip etmeyi, yani daha doğrusu abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 öpüyorum ve çok seviyorum. Bay bay.